Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine iki tane Hot Wheels arabası daha açacağız. Gördüğünüz gibi ikisi de çok güzel. Başlayalım birincisinden. Şöyle bir kutuya bakalım. Arabamızı çıkardık gördüğünüz gibi. Güzel bir araba. Kaliteli yani. Şöyle yakından göstereyim. İlk arabamız böyle. Çok güzel. Arkadaşlar bunları Toy Shop'larda bulabilirsiniz. İkinci arabamız bayağı büyük. Ve çıkardık. Bunu da. O da öyle kalsın. Bu da çok güzel bir araba. Ama biraz ağır tabi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.